أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı günler değerli dostlarımız. Hikmet Arayışlarına hoş geldiniz. Rabbimiz yeni günümüzü hayırlı eylesin, bereketli eylesin inşallah. Sıhhat nimeti baştan aşağı nimet olan çok değerli bir nimet ve bu çok değerli, çok kıymetli ve tamamen insana huzur veren bu nimet eğer yerinde kullanılmazsa, yanlış kullanılmazsa insanın başına hem dünyada hem ahirette bela olur diyeceğiz. Birçok azaplara, acılara vesile olabilir diyeceğiz ve nasıl olur? İnsan sıhhatini, sağlığını nasıl değerlendirirse başına bela olur. İnşallah buna dair hocamız bize faydalı bilgiler aktaracak. Hocam hoş geldiniz. Günümüz hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah sıhhatin kıymetini bilmek için güzel güzel tefekkürler yapmayı, böyle tatlı tatlı okumalar yapmayı, nasihatlar dinlemeyi, böylece sıhhatimizi Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı şekilde değerlendirmek için gayret göstermeyi hepimize nasip eylesin. Sıhhat ve afiyet içinde olanlara hastalık kapıyı çalmadan sıhhatin kıymetini bilmek için gayret göstermeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Amin.
Hasta olanlara da hastalığın da Allah'ın hediyesi olduğunu, hastalığın da dünyada ve ahirette çok büyük saadetlere vesile olacak şekilde değerlendirilmesinin mümkün olduğunu hatırlamayı Cenab-ı Hak nasip eylesin ve hastalara aynı zamanda hastalığın manevi sebeplerini düşünürken, hastalıktan manen istifade etmeye çalışırken bu arada tedavi yollarını da en güzel şekilde aramayı ve en güzel, en hayırlı şekilde sıhhate kavuşmayı, şifaya kavuşmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Amin. Şimdi sıhhat ve afiyet bilhassa hasta olduğumuzda kıymetini daha iyi takdir ettiğimiz çok değerli, çok güzel nimetler. Sıhhat ve afiyet nasıl insanın başına daha dünyada bela olur?
Ee, mesela bir müddet evvel zenginliğin ve fakirliğin şerrinden Cenab-ı Hakk'a sığınmasıyla alakalı Peygamberimizin aleyhisselam bize verdiği dersi müzakere etmeye çalışmıştık. Zenginlik başa bela olur mu? E, dikkat edilmezse olur.
Ne zaman olur? Zenginlik Cenab-ı Hak tarafından verilmiştir ve zenginlikle Allah kullarını imtihan eder demezse insan, ben kazandım derse ve zenginliğimi dilediğim gibi kullanırım derse, dünyaya dalar, kabri, ahireti unutursa zenginlik başa bela olur. Fakirlik başa bela olur mu? Olabilir. Olmayabilir, olabilir. Fakirlik büyük bir kazancın, çok güzel manevi karların vesilesi de olabilir. Ama iyi değerlendirilmez, iyi okunmazsa, fakirlik hali iyi okunmazsa insanın başına büyük belalar açabilir. Nasıl? İnsan isyan ederse, halinden şikayet ederse bu defa hastalık çok güzel sırların açılmasına vesile, anahtar olabilecek, manevi bir anahtar olabilecek olan, çok yüksek hakikatlerin yaklaşmasına vesile, manevi bir dürbün olabilecek olan hastalık, isyan ederse insan, Risale-i Nur'daki ifadeyle kırılmış eli dövüşte kullanınca elin daha çok kırılması gibi hasta isyan ettikçe maddi ve manevi acıları daha da artar. Onun gibi sıhhat de öyle. Aslında hastalık için söylediklerimizi sıhhat için de söylemeliyiz ve bugün inşallah onu konuşalım. Sıhhat büyük nimet. Sıhhat çok tatlı bir nimet. Fakat büyük nimet demek aynı zamanda iyi değerlendirilmediğinde büyük bir belaya dönüşme tehlikesi var demektir. Yani büyük nimet tabiri içinde dikkat edilmediğinde büyük bir belaya dönüşme riskini ve tehlikesini barındırıyor manasını da içinde taşıyor.
Yani sıhhatin, sağlığın, afiyetin tehlikesi, riski nedir?
Yani onu da aynen zenginlik hakkında konuştuğumuzu taşırsak sıhhati veren Allah'tır. Şu bedeni bize Allah bağışladığı gibi bedendeki bütün azaların güzel çalışmasını sağlayan da Allah'tır. Yani gözümüzün görmesini sağlayan, gözü veren Allah, gözümüzün görmesini yaratan Allah, kulağı veren Allah, kulağı ağrılardan, sızılardan, acılardan koruyan ve kulağın işitmesiyle alakalı kanunları koyan ve tatbik eden Allah. Akıl Allah'ın hediyesidir. Dolayısıyla aklı Allah'ın emrine uygun sarf etmeliyim demezse insan bu defa aklını, kulağını, e, sağlığını günahlarda kullanmaya başlar. Yani kulağıyla, yani sağlıklı olarak duyabilen, maddi olarak kulağında herhangi bir ağrı, sızı olmayan bir insan kulağıyla gıybet dinlediğinde ne olur? Bu defa kulağıyla kendine zarar vermiş olur. Çünkü gıybet dinleyen insan günah işlemiş oluyor. Günah işleyen insan kalbini karartıyor. Kalbini karartan insan eşyanın güzelliklerini ve güzel manalarını göremiyor. Karşılaştığı olayların Ne manalar ifade ettiğini, bilhassa kendisine dokundurulan sıkıntıların niçin dokundurulduğunu göremiyor. Kalbi günahla kirlenmiş insan. E günahla kalp kirletilirken neresi kullanılıyor? Kulak kullanılıyor. E kalp günahlarla kirletilirken neresini kullanıyor insan? Gözünü kullanıyor. E kalbini günahlarla kirletirken insan neresini kullanıyor? Ayaklarını kullanıyor. E şimdi ayak, kulak, göz sağlıklıyken ne kadar büyük nimet olduğu halde, bunlarla büyük hayırlar işlenebileceği halde, çok önemli hayırların, hakikatlerin kapılarının açılmasında kulak, göz, dil, ayak vesile olabileceği halde, bunları hayırda, hakikatleri öğrenmekte, öğrendiği hakikatleri yaşamakta ve başka insanlara anlatmakta kullanmazsa insan, o sıhhatli olan ayağını, sıhhatli olan dilini, sıhhatli olan kulağını kullanmazsa, bu defa onları hiç kullanmayan adam olmaz. İşte bela burada olur. Hiç kullanmayan, yani bir insan ayaklarını, gözünü, kulağını Cenab-ı Hakk'ın hediyesi görmezse, Cenab-ı Hakk'ın kulağıyla, diliyle, eliyle, ayağıyla kendisini imtihan ettiğini, bu imtihanla ebedi cennete hazırladığını unutursa insan, hiç elini kullanmayan, hiç ayağını kullanmayan, hiç dilini kullanmayan, hiç aklını kullanmayan adam olmaz. Bunları şerde kullanmaya başlar. Yani hayırda kullanmadıklarını şerde kullanınca, dünya ahiret saadetine vesile olacak şekilde kullanmadığı sağlığını sırf dünya için kullandıkça, bu defa o sağlık insana zarar olarak döner, günah olarak döner, bela olarak döner. Bu defa o sağlığıyla çok büyük kazançlara yürüyebilecekken çok büyük karanlıklara, acılara yürüyen bir adam olur. Nitekim şu anda birçok günahın içindeki insan maddi yönden sağlıklı olabildiği için o günahlara girebiliyor. Şu anda kumarla meşgul olan insan, içki içilen yerlere gidebilen insanın yani maddi sağlığı, yani o kumarda kullandığı eller, içkide kullandığı dudaklar ve diller, ağız, yani o maddi sağlığı onun için çok büyük bir belaya dönüşmeye başlamış. Halbuki insan bazen hasta olduğunda yani su bile içmek istemiyor. Yani su bile içecek halim yok diyen insan içki gibi bedenine, organlarına, aklına, aile hayatına, yani dünyasına, ahiretine zarar verecek içkiyi içmesi, yani onun maddi sağlığının bir imtihan mevzu olduğunu unutmasından dolayı maddi sağlığı, beden sağlığını başına bela etmeye başladığını gösteriyor ki işte o maddi sağlık başına bela olduğunda çektiği manevi acıları fark eder de ben ne yapıyorum der de eğer Cenab-ı Hakk'ın emrine uygun sağlığını sarf etmeyi tercih ederse beladan saadete giden yol açılabilir. Felaketten saadete giden kapılar kendisine görünebilir. Eğer o anda çektiği acılardan bir şeyler çıkarmaya çalışır ise.
Yani sağlığın ve afiyetin insanın daha dünyada başına bazen bela getirdiğini her insan kendi hayatında kendisi itiraf etmiştir, kendisi yaşamıştır. Hı. Mesela diyelim diliyle çok kötü bir söz söylemiştir ve sonra çok pişman olmuştur. Keşke dilim hasta olsaydı, dilimi arı soksaydı da mesela onu söylemeseydim diye o dilinin sağlıklı oluyor olması onun için orada bir azaba dönüştüğünü itiraf ediyor. Veya ayağıyla diyelim yanlış bir yere gidiyor ve orada çok yanlışlara bulaşabiliyor. Keşke ayağım hasta olsaydı da oraya gidemeseydim. Ayağımın sağlam olması ve oraya gidebilmem benim için bir şer oldu. Kendim kendim hakkında şer yaptım. Keşke hasta olsaydım diye o afiyetin, o sağlığın yanlış kullanıldığında daha dünyada başına bela olduğunu her insan kendi hayatında yaşamıştır. Peki bu...
Evet, mesela makam, mesela keşke şu makamlara gelmeseydik diyen insanlar var dünyada.
Buyurun.
Yani o makamın hakkını verememiş, onu değerlendirememiş, onu doğru kullanamamış. İzzetini kaybetmiş, haysiyetini kaybetmiş, şerefini kaybetmiş, itibarını kaybetmiş. Birçok günahlara, yanlışlara batmış. Yani nereden, ya dille ya halle. Nereden geldik bu makam mevkiye diyor. Dille demeyenler halle söylüyorlar. O çektiği acılar içerisinde haliyle bir ses çıkıyor sanki. Başımıza bela oldu makam diyor. Demek ki her şey dil, akıl, sağlık, servet eğer Allah'ın emaneti olarak görülmezse ve bu sağlıkla imtihan edildiğini unutursa insan, unutma kelimesine dikkat edelim, unutursa sağlık başına bela olmaya başlıyor. Çünkü o sağlık sebebiyle insan hastanın işleyemeyeceği günahlar işliyor. Bunu unutmayalım. Eğer sağlığın Allah'ın hediyesi olduğunu ve sağlıkla Allah'ın kendisini imtihan ettiğini hatırlamazsa insan, hasta yatağında yatan bir hastanın işleyemeyeceği günahları sağlıklı, maddi yönden sağlıklı insan işleyebiliyor. İşte bu beladır. Hasta yatağında yatan insanın yapamayacağı zulümleri maddi sağlığı yerinde olanlar yapabiliyor zulümleri. Zulüm karanlıktır, zulüm ateştir. Zulüm bu dünyada dahi manen ve kalben yanmaktır.
Hasta yatağında yatan insanın işleyemeyeceği kul hakkı çiğnemeyi, başkalarını aldatma işini sağlığı yerinde olan yapabiliyor. Her sağlıklı böyle yapıyor demiyor, demiyoruz. Ama sağlığın bir imtihan mevzu olduğunu unutanlar, sağlığın Allah tarafından verildiğini, sağlıklı halimizin, her halimizin Allah'ın ihsanı olduğunu, her sağlıklı halin Allah tarafından yaratıldığını, dolayısıyla Allah'ı unutarak o sağlıklı halin doğru yaşanamayacağını öğrenmeyenler, okumayanlar, dinlemeyenler o sağlıklı hal ile zulmederek, günah işleyerek, namazı unutarak, ahireti unutarak, dünyaya dalarak her anlarını manevi zarara, her anlarını Cenab-ı Hakk'ın gazabını üzerine çekmesine sebep olacak günahların işlenmesine sebep olacak şekilde kullanabiliyor ki bu beladır. Bu hakiki musibettir. Yani sağlık, maddi sağlık hakiki musibetlere, yani dini musibetlere düşmeye sebep olabiliyor. Ve bu zamanda bu çok yaygın. Onun için o zaman şöyle bir bakış açısına kavuşmaya çalışalım. Yani maddi sağlık, manevi sağlık demek ki önemli. Yani bir insan manevi sağlığına, ruh sağlığına, kalp sağlığına, manevi kalbi kastettim, dikkat etmezse maddi sağlık manevi sağlığına dikkat etmediği müddetçe belaya dönüşür.
Bunu bir daha alabilir miyiz?
Yani maddi sağlık manevi sağlık diye düşünmeliyiz. Yani insan sadece bedenden ibaret olmadığı gibi insan sadece beden sağlığını düşünmemelidir.
Manevi sağlıktan neyi anlayacağız?
Manevi sağlıktan ruhu düşünmeliyiz. Kalbi düşünmeliyiz. Aklı düşünmeliyiz. İnsan beden sağlığını nasıl kaybeder bu dünyada? Bedenin ihtiyaçlarını gidermediğinde, yani gerekli gıdayı almadığında beden sağlığı tehlikeye düşer. Yani insan yemek yemezse, gerektiği kadar, gerektiği kadar su içmezse ve diğer gıdalardan, alması gereken gıdalardan gerektiği kadar almazsa beden sağlığı tehlikeye düşüyor. Başka ne olur? Beden sağlığı tehlikeye düştü. Tedavi yollarını aramazsa beden sağlığının tehlikesi büyüyor. Yani geç kaldığında, tedaviyi geciktirdiğinde, mesela diş sağlığıyla ilgili veya diğer bir hastalıkla ilgili tedavi yollarını e, tatbik etmeyi sonraya bırakırsa insan, gittikçe problem derinleşiyor. İşte manevi sağlık için manevi gıda lazım. Manevi gıda nedir? Kur'an-ı Kerim'i okumak ve Kur'an-ı Kerim'e göre yaşamaktır. Bizi yaratan maddi sağlığımızla ilgili olarak ihtiyaç duyacağımız gıdaları yeryüzü sofrasına, kainat sofrasına koyan, depolayan, dizen Allah, o yeryüzü sofrasına dizdiği gıdalara bedeni, maddi ihtiyacımızla ilgili kolayca ulaşabileceğimiz cihazları bize bağışlayan Allah, el, kol, dil, ayak gibi bizim manevi gıda ihtiyacımızı elbette bizden iyi biliyor.
Ve bize manevi sofrayı da açmış. İşte manevi sofra, manevi gıda dediğimizde aklımıza elbette gelecek olan Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü ruhun şiddetli ihtiyacı, gıda ihtiyacı baki alemle ilgili haberlerdir. Ahiretle ilgili müjdelerdir. Kabirden sonraki hayatla ilgili haberlerdir. O haberler de Kur'an-ı Kerim'de.
Ve
Bizim gibi aciz bir insanın yazdığı bir kitapta, Kur'an'a dayanmadan kendi kafasına göre yazdığı kitapta ölümden sonraki hayatla ilgili müjde olabilir mi? Bizim ölümden sonraki hayatla ilgili ihtiyacımızı karşılayacak haberleri, müjdeleri bizim gibi bir insan bize verebilir mi? O zaman bizim manevi ihtiyacımızı bizim gibi bir insanın tavsiyeleri, nasihatleri karşılayamaz. Bizi yaratan, ruhu veren, kalbi veren Cenab-ı Hak manevi ihtiyaç, ruh ve kalbin ihtiyacıyla alakalı bize Kur'an-ı Kerim'de haberler göndermiş, hakikatler göndermiş. Onları okumamız lazım. Ayrıca maddi sağlık tehlikeye düştüğünde nasıl tedavi yolları arıyoruz? Manevi sağlığımız tehlikeye düştüğünde tevbe istiğfar tedavi yoludur. Çok kolay. Yani maddi hastalık da biraz zor. Hastaneye gideceksin, M R çektireceksin, tahliller yaptıracaksın. Bazen olmuyor, bir daha gideceksin. Bulunduğun şehirde olmuyor, büyük şehre gideceksin. Büyük şehirlerde olmuyor bazen Avrupa'ya, Amerika'ya, Japonya'ya, Almanya'ya tedavi yollar için gidilebiliyor. Manevi yönden ruh sağlığı günahlar sebebiyle tehlikeye düşen bir insanın yapacağı iş çok kolay. Allah'ım beni affet demek. Ama bunu sadece dille söylememek, hayat tarzını değiştirmek, Allah'ın razı olduğu hayat tarzını seçmek suretiyle Allah'ım beni bağışla diyor evinde. Hani büyük şehirlere gitmesi, Avrupa'ya, Amerika'ya, Rusya'ya tedavi gitmesi gerekmiyor. Evinde, oturduğu yerde herhangi bir zamanda veya zeminde Allah'ım beni bağışla, Allah'ım beni affet, beni günahlara tekrar düşmekten muhafaza et dediğinde kalbinden, işlediği günahlardan üzüldüğünde tehlikeye giren o kalp sağlığı, manevi sağlığı, ruh sağlığı tedavi edilmiş. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ifadesiyle o günahı tevbe ettikten sonra işlememiş gibi oluyor. Yani insan maddi e, hastalıklarda ne kadar tedavi yolları arasa iz kalabiliyor. O maddi hastalığın izleri onu sarsabiliyor. Halbuki manevi hastalıklarda, yani günahlar sebebiyle ruh ve kalpte oluşan manevi hastalıklarda Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle ilan ettiği hakikate göre samimi, nasuh tövbe edildiğinde Şahıs günah işlememiş gibi oluyor. Tekrar manevi sağlığına, ruh sağlığına daha iyi şartlarda kavuşmuş oluyor.
Yani insanın vazifelerini tam ifa edebilmesi, dünyada mutlu olabilmesi ve daha verimli, daha kaliteli, daha huzurlu bir hayat yaşayabilmesi için hem maddi yönden hem manevi yönden sağlık nimetine kavuşması gerekiyor ki bilhassa manevi yönden sağlıklı olmak çok daha önemli ve çok daha temel. Çünkü insanda asıl olan ruh, kalp gibi manevi cihazlar, daimi olan cihazlar, o cihazlar bazen ama maddi sıhhat manevi hastalığa vesile olabiliyor. Yerinde kullanılmazsa maddi sağlıklı olmak manevi hastalığa daha büyük bir tehlikeye sebep olabiliyor. İnşallah aramızdan sonra maddi hasta, maddi sağlığın yani sıhhat ve afiyetin manevi hastalığa dönüşmemesi için dikkat edilmesi gereken hususları ve bu konudaki yararlı ikazları sizden dinleyelim inşallah.
İnşallah.
Değerli dostlarımız, kısa bir aramız var. Beraberliğimiz devam edecek.